Yönetim kurulu üyeleri, mesleğimizin ve sektörümüzün değerli temsilcileri, değerli meslektaşlarım ve ZMO Genç. Hepinizi sevgi ve dostlukla selamlıyorum. Benden önceki değerli sunum yapan hocalarımız gerçekten çok güzel konulara değindiler. Ama biz tarımsal teknoloji planlamasında onlar kadar şanslı değiliz. Çünkü birazdan anlatacağım. Bayağı bir dağınık görünüm var. Dilerseniz hızlıca konuya gireyim. Endüstriyel gelişmelere bağlı olarak tarımda gelişmeler seyretti. Burada 1784'te su ve buhar gücünü görüyoruz ve Endüstri birinci devrimi bununla gerçekleşiyor. 1870'te Endüstri 2.0, elektrik enerjisi, bantlı üretim, 1969'da bilgisayar otomasyon. Tabii bu endüstri devrimleri yapılırken de birçok sosyolojik olay meydana geliyor. Bu tabii işin farklı bir boyutu. Teknoloji kolay kolay girmedi insan yaşamına. Yine bilgisayar ve otomasyon, bunu bizim jenerasyon yaşadı, bizden sonraki jenerasyon da yaşadı. Halen de yaşadığımız son Endüstri 4.0 var. Bunlar tabii hep devrim diye geliyor ama birlikte kolaylıklar ve güçlükleri de beraberlerinde taşıyorlar. Siber fiziksel sistemler, kablosuz teknolojiler ve IoT, nesnelerin interneti şu anda girmiş durumda. Evet, bunu tekrar söylemeyeceğim. Tarımdaki gelişmeler buna bağlı olarak nasıl olmuş? Çiftçilerin